Evet, burası da Ortaköy'ün meşhur Ortaköy işte burada. Ortaköy burası arkadaşlar. Bilmeyenler için, görmeyenler için. Meşhurdur buranın kumpirleri. Meşhurdur buranın böyle hmm, takıcıları, takı tasarımcıları. Ee, her yerde hemen hemen takı tasarım vardır. Böyle incik cincik boncuk. Ama güzel şeyler var. Gerçekten de emek. Hani el emeği derler ya. Bakar mısınız şu? Tam böyle turistler için özellikle ya da İstanbul dışında yaşayıp İstanbul'a gelen ama böyle bir hatıra, bir anı bırakmak isteyen, almak isteyen, evine götürmek isteyen insanlar için muazzam bir şey. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Yani İstanbul'un göbeğinde turistik bir mekan. Sanki böyle Alaçatı sokaklarına gitmiş gibi hissediyor insan baktığınızda. Alaçatı Çeşme de bu da böyle baktığınızda şey olarak. Yani böyle takı tasarım, incik cincik boncuk. Ama çok güzel. E, dolayısıyla da turist ağırlık diyeceğim ama turist yok. Çok normal olarak. Ama genel olarak baktığımda insanlar yani az da olsa böyle çıkmış bir hava alıyorlar aslında baktığınızda. Eminim çoğu da İstanbul dışındandır. Ben hani İstanbul içinden ama ya buraları böyle görmek, bilmek. Bakar mısınız şunlara ya? Bende de böyle hastalık vardır bu arada takı tasarımla alakalı. Yok diyemem. Severim. Alırım. Yani gereğinden fazla da olsa bunları alıyorum. Ya şunlara bakar mısınız? Ya hediyelik eşya olarak nasıl güzeller. Yolunuz buralara düşerse mutlaka uğrayın. Yani bu tarafta yine aynı şekilde hem takı tasarımcılar hem de böyle meydan tarafı. İşte kafelerin olduğu. Böyle buradan gidiyorsunuz. İnsanlar oturup kahvesini içiyor. Değil mi? İşte böyle. Buradan gidelim. Size kısa, kısa da olsa böyle bir Ortaköy turu yaptırıyorum aslında. Yani bilenler vardır, yok demiyorum. Herkes için söylemeyeceğim ama netice olarak bilmeyenler de vardır, gelmeyenler de vardır. Ee, en azından minnak da olsa Ortaköy'ü küçük de olsa görmek. Burası da Ortaköy'ün minik meydanı. Ya burada dediğim gibi yani kafeler, işte e, tur yapan teknelerin geldiği. Bakar mısınız şu güzelliğe? Değil mi? Böyle insanlar geliyor. Hem keyif yapıyor, hem huzur buluyor, hem de boğazı izliyor. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Yani köprünün dibindesiniz ya. Köprünün dibindesiniz.